Merhaba arkadaşlar. Reactive kanalından İsmet ben. World of Tanks oyununda online olarak bir savaş videosu çekeceğiz. Aynı zamanda da biraz e, oyundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunu böyle e, sırayla ara ara e, böyle görevler çekeceğim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi başladık.
Yola çıkma zamanı.
Mürettebatla ilgili biraz sıkıntı vardı. Oyunu artık iyice çözmeye başladık. Bu arada arkadaşlar diğer videolarımı da izlerseniz, e, beğenirseniz ya da abone olursanız çok memnun olurum. Elimden geldiğince sürekli online oyunlarda e, bu aralar çekmeyi planlıyorum. Mesela e, Metin iki düşünüyorum. Hala hazırda bir hesabım var. Aha, bir tane göründü. Kayanın arkasında. Kesin buralardan bir tane daha çıkacak. Çok ağır gidiyor arkadaşlar. Tank ağır. Iskaladık. Yine ıskaladık. Önünü keseceğim. Şu arkadaş muhtemelen onu yavaşlatacak. Ben de buradan ah be, yok etti. Bir şey kalmadı. Hadi be. Tank hasar aldı mı anlamadım ama. Kaçma kaçma.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Alman tank. Önümdeki hevesli. Tabii ben vurdum onu. Kendini almayı planlıyor. Ama yemezler.
Bu delmedi.
De. Yine o aldı. Vay şerefsiz ya. Nerede bu?
Düşman zırhı hasar gördü.
Oo, yok ettik. Çok iyi. Arkadaşlar oyun e, gerçekten
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir. Mühimmat isabet aldı.
zor.
Patlama.
Evet, dediğim gibi.
Araç yok edildi.
Çok e, online oyunlara aşina olanlar gerçi bilecektir. Yani e, karakterle nasıl ilgileniyorsanız, sürekli X kasıyorsanız aynı şekilde almış olduğunuz tanktan deneyim puanları toplamanız gerekiyor. Dolayısıyla para da toplamanız gerekiyor. Bunları zaten girmiş olduğunuz savaşlarda eğer yok olmazsanız e, zaten size bir e, deneyim, eğer bir de e, zaferle çıkarsanız savaştan, yani e, girmiş olduğunuz sol taraftaki listeyi göreceksiniz arkadaşlar. Hatta şöyle genişleteyim. Sol taraf benim liste. Sol taraftaki liste mesela zafer kazanırsa, diğer taraf kaybederse o zaman e, bir o kadar daha fazla e, kazanıyorsunuz. Hem parayı hem deneyim puanını. Şimdi arkadaşlar bekleyelim bakalım kim kazanacak. Şu an bizim takım önde gibi gözüküyor.